Vurduğumuzda yapmak için, shake'ini ayarlayabilmek için buradan isterseniz e, float force diyelim. Shake force buradan silip şöyle bir şey yapalım. Bunu buradan silelim. Şuna da şöyle default value olarak bir verelim. Yani herhangi bir değer vermezsek bir. Var mıydı ya bu C Sharp'ta böyle bir şey? Vardı galiba. E var ki tamam, hata vermedi bana. Ardından Unity'ye döndüm. Bu yaptığım şeyi ben bir söyleyeyim tekrar, pek anlatmadım. Float'ın force'una bir verdim. Burada değer ataması mı olur diyeceksiniz. Burada değer ataması yapma sebebim e, force'unu eğer vermezsek default olarak atasın diye. Tamam, tam olarak bu. Player'a döndükten sonra hatamı ben burada mı yapıyorum gerçekten? Yoksa sadece trigger'dan mı ibaret? Apply Attack diye bir şeyim varmış burada. Ee, benzer adımları burada da izleyeceğim. Using Cinemachine dedikten sonra buraya yukarıya bir tane private Cinemachine Impulse Source ekliyorum. Impulse S R C diye. Impulse Source'um zaten kendi içinde olduğu için Impulse S R C eşittir get components impulse e, Cinemachine Impulse Source. Eğer aynı komponent içinde farklı impulse source'lar kullanacaksınız, yani şu ayarları farklı kullanacaksanız yeni bir game object açabilirsiniz veya bunu private değil public olarak atayın. Bu değişkeni public olarak oluşturun ve sürükle bırak yapın. Yoksa hangisi hangisi çözemez oyun. Yani get component dediğinizde hangi komponenti çekecek? Burada eğer iki tane varsa çözemez ve rastgele yapar. Hatta rastgele yapmaz, muhtemelen ilkini yapar. O yüzden diğer türlü public demeniz gerekiyor. Biz sadece değer değiştireceğiz. Neyse, apply attack'a gittikten sonra şuraya inelim ve burada diyelim ki CamShake Manager nokta instance nokta camera shake impulse source, yanına da sıfır nokta üç f diye bir değer ekliyorum ben. Yani düşük ver değerini diyorum kısacası. Health Player ile yaptığımızda bayağı benzer görmüş olduğunuz üzere. Onun dışında da başka bir şey yapmamız yok. Gerekmiyor daha doğrusu diye düşünüyorum. Buyurun deneyelim. Bakalım şu an vurduğumuzda herhangi bir shake olacak mı?
Görmüş olduğunuz üzere şu an kılıç salladığımda da güzel bir shake efekti yakaladım. Damage yediğimde de oluyor. Kılıç salladığımda da oluyor. Ee, diğer bölümde yapmayı düşündüğüm şey, damage yediğimizde etrafın biraz kızarması, kırmızılaşması. Ee, iki bölüm sürdü muhtemelen bu video. Çünkü videoları biraz kısa tutmaya çalışacağım artık. Çok uzunlar. Bu videoyu ben ikiye bölerim. İki part halinde yüklerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.